Ee, isterseniz çok sıcak bir şeyden başlayalım hemen. Ee, bu e, Trump'ın e, Türkiye'ye geleceğim dedi. Sonra vazgeçti efendim. Putin İstanbul'a gelecekti. O da gelmedi. Zelenski geldi. O da Ankara'ya gitti galiba.
Evet.
Ama bu arada tabii Putin, e, Trump e, Suudi Arabistan ve e, Katar'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile görüşmeler yaptı ve e, bu arada İs- İsrail'den şey düzeltiyorum, Suriye'den de talepleri oldu.
Katar, Birleşik Arap Emirlikleri,
E, beş madde halinde. E, bu konuda ben düşüncelerinizi alayım. Yani bu Ukrayna Rusya savaşı nereye e, evrilecek veya ne zaman e, bitebilir? Çünkü neden bitmiyor veyahut da e, bunu e, bir sizden almak istiyorum. E, bir de Trump'ın bu Suriye'de Şara'dan olan taleplerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu e, bir alalım, o konuda görüşlerinizi. O Şara'dan taleplerinde şöyle sıralama...
İbrahim Anlaşmalarına katılmalarına talep ediyor İsrail'e.
Evet, mesela en birinci maddesi o. E, İbrahimi anlaşmalarını yapın bir an evvel dedi. E, bu ne anlama geliyor? İsrail e, penceresinden de baktığımız zaman veya Trump bunu söylemekle İsrail'e ne kazandırmak istiyor, ne talep ediyor? Bu konuda görüşlerinizi almak istiyorum. Buyurun, söz sizin.
Öncelikle Ukrayna'dan başlayalım isterseniz.
Buyurun, buyurun.
Çünkü şu an Türkiye olarak e, ev sahipliği yapıyoruz. Böyle bir barış anlaşması konusundaki görüşmelere ev sahipliği yapıyoruz.
Tabii tabii.
Aslında Türkiye ilk kez ev sahipliği yapmıyor biliyorsunuz.
Evet.
Daha önce de yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki yılında Rus ve Ukraynalı müzakereciler Türkiye'nin öncülüğünde, ev sahipliğinde bir araya geldiler ve bir takım müzakereler yaptılar ve anlaşma noktasına da gelmişlerdi nitekim.
Evet. Evet.
Ee, Ukrayna'nın çok büyük kazanımlar sağlayacağı bu müzakerelerde İngiltere'nin, Avrupa'nın devreye girmesiyle masayı deviren taraf Ukrayna oldu.
Evet.
Daha doğrusu Avrupa'nın talepleriyle, istekleriyle Zelenski masayı terk etti.
Evet.
Aslında aradan geçen sürece bugüne gelindiğinde yine aynı şekilde İstanbul'da ev sahipliği yapılan müzakerelere baktığımızda daha önce yine Türkiye'nin yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki yılında yapılan e, müzakerelerdeki barış anlaşması konusunda Ukrayna'nın çok büyük kazanımları olacaktı.
O günden bugüne, masadan kalktığı günden bugüne baktığımızda Ukrayna büyük kayıplarla bu müzakerelere oturdular. Hı hı. Nasıl oturdu? E, topraklarındaki değerli elementlerinin büyük bir çoğunluğunu hı hı. Amerika ele geçirmiş oldu.
Evet.
E, Rusya Ukrayna topraklarında ilerledi ve e, hedeflerinin büyük bir çoğunluğuna ulaştı. E, büyük toprakların büyük bir kısmını Ukrayna'nın ele geçirdi.
Evet.
Oysa iki bin yirmi iki yılına dönülseydi ve o masayı devirmeseydi Zelenski, Ukrayna daha büyük bir kazanımla o masadan kalkmış olacaktı. Bugün çok ağır şartlar altında bu müzakereleri yürütmek durumunda kalıyor. Bugüne geldiğimizde e, savaş neden bitmiyor diye siz sordunuz.
Evet. Evet.
Aslında savaşı Biden ve Avrupa birlikte sürmesini, devam etmesini isteyen taraflardı.
Evet.
Bugüne geldiğimizde Trump biliyorsunuz seçim vaatlerinden birisiydi.
Evet.
Rusya-Ukrayna savaşını durduracağım diye. Avrupa ile Amerika burada ayrıştı.
Evet.
Avrupa halen bu savaşın devam etmesi, sürmesi, Rusya'nın da <clears throat> yıpranması tarafı açısından destekleme noktasında devam ediyor. Halen bu savaşın sürmesi konusunda, devam etmesi konusunda e, kararlı bir şekilde Ukrayna'nın arkasında ve savaşı sürdürmeye, desteklemeye devam ediyorlar. E, Türkiye'nin böyle bir şeye ev sahipliği yapması ve yapması ve Türkiye'nin barış ihraç eden bir ülke konumuna yükselmesini ben çok çok önemli buluyorum.
Evet.
Çünkü e, hakikaten baktığımızda e, sadece yani barışı inşa etmek sadece masada değil, sahalarda da olur. Barışın e, finansmanı değil, önemli olan mimarlığını üstlenmekte. Türkiye şu an bu barışın mimarlığını bir şekilde üstlenmiş durumda. E, yurtta sulh, cihanda sulh diyoruz ya, işte bugün e, baktığım zaman Türkiye, Sudan'daki grupların işte barıştırılması, Somali ile Etiyopya'nın bir araya getirilip barış tesis edilmesi konusunda yıllardır süren husumeti sona erdirilmesi noktasındaki girişimleri ve anlaşmayı sağlamış olması, Libya'da, Sudan'da e, ve diğer birçok ülkelerde olduğu gibi e, Türkiye'nin böyle roller üstlenmesi, işte bizim yurtta sulh, dünyada sulh e, anlayışımızı da destekleyen, barış ihraç eden bir ülke konumuza yükselmemizi sağlaması noktasında bu ev sahipliğini ben son derece önemli buluyorum ve bütün dünyanın gözü de şu an Türkiye'de.
Evet.